Kur'an harici yaşanan dinin iğrençlikleri. Ureyne ve Ukeyle kabilelerinden bir grup Medine'ye gelerek Müslüman oldular. Medine'nin havası onlara dokununca Peygamber onlara deve sidiği içmelerini öğütledi. Buhari Tıp beşe bir, Hanbel üçe yüz yedi, yüz altmış üç. Sizden birinizin içeceği ve yiyeceği içine sinek düştüğü zaman o kişi onun her tarafını batırsın, sonra çıkarsın atsın. Çünkü sineğin iki kanadından birisinde hastalık, öbüründe de şifa vardır. Diyanet Yayınları Cilt dokuz sayfa yetmiş, hadis numarası bin üç yüz altmış beş. İbn Abbas radıyallahu anhüma anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, biriniz yemek yiyince yalamadıkça veya yalatmadıkça elini mendile silmesin. Buhari Et'ime elli iki, Müslüm Eşribe yüz yirmi dokuz, iki bin otuz bir, Ebu Davud Et'ime elli iki, üç bin sekiz yüz kırk yedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yağ düşen fareden soruldu. Aleyhissalatü vesselam onu ve etrafındaki kısmı atın, yağınızı yiyin buyurdu. Buhari Vudu altmış yedi, Zebaih otuz dört, Muvatta İstizan yirmi, ikiye dokuz yüz yetmiş bir, dokuz yüz yetmiş iki, Ebu Davud Etime kırk sekiz, üç bin sekiz yüz kırk bir, üç bin sekiz yüz kırk üç. Burada sadece birkaç tanesi örnek verilmiş olan bu sahte hadisler, Kur'an dışı kaynaklara inanan zihniyetin insanlara ne kadar büyük bir rezalet ve bir pislik içinde yaşam sunduğunun önemli delillerindendir. Böylesine bir iğrençliğe Allah asla izin vermemiştir. Kur'an'a göre Müslümanlar temiz olmakla, ellerini temiz tutmakla, temiz giyinmekle ve temiz yiyecekler yemekle yükümlüdürler. Kur'an'da temizlikle ilgili birkaç örnek ayet şöyledir. Elbiseni temizle, pislikten kaçınıp uzaklaş. Müddessir Suresi dört beş. Sana kendilerine neyin helal kılındığını sorarlar. De ki bütün temiz şeyler size helal kılındı. Maide Suresi dört. Ey insanlar! Yeryüzünde olan şeyleri helal ve temiz olarak yiyin. Bakara Suresi yüz altmış sekiz. Kur'an'ın dışında bir hayat yaşayan, Allah'ın indirdiğinin dışında bir din getirenler ise Kur'an'da şu şekilde tarif edilmektedir. Ey iman edenler! Müşrikler ancak bir pisliktirler. Tövbe Suresi yirmi sekiz. Akıl erdiremeyenlerin üzerine iğrenç bir pislik kılar. Yunus Suresi yüz. Görüldüğü gibi Allah, ayetlerde akıl erdiremeyen bir topluluktan bahsetmektedir. Ellerinde Kur'an olmasına rağmen bir başka din üreten ve körü körüne sahtekarca olduğunu bilmelerine rağmen akıllarını kullanmayarak bu hurafelere uyan toplulukların üzerine Allah iğrenç bir pislik vermektedir.
Elbette aralarında cehalet ve bilgisizlik nedeniyle istemeyerek bu hayatı yaşayan kişiler de bulunur ki bunlar çoğunluktadır. Onları söz konusu akılsız, Kur'an dışı yaşayan topluluktan ayrı tutmak gerekir. Onların doğruyu bulması için Kur'an ile öğüt vermek, Kaf suresi kırk beş, yani Kur'an'dan delillerle bir eğitime daima ihtiyaç vardır.